Gerekli eğitimleri almadıysanız veya uygun malzemelere sahip değilseniz, yangına müdahale etmekten kaçının. Etrafta bulunan diğer kişileri yangın konusunda uyarın. Yangın ile ilgili 112 acil çağrı merkezini bilgilendirin. Yangına mutlaka doğru tip söndürme cihazları ile müdahale edin. Duman bulunan bir ortamdaysanız emekleyerek veya çökerek ilerlemeye çalışın. Tahliye sırasında asansörleri asla kullanmayın. Kaçış sırasında açtığınız kapıları kapatın ve açık olan kapıları kapatmaya özen gösterip asla kapıları kilitlemeyin. Kapalı bir kapının kolunu eliniz ile mutlaka kontrol edin. Kıyafet tutuşması durumu söz konusuysa, battaniye gibi bir cisim ile yerde yuvarlanmaya çalışın. Yangın sırasında mahsur kalınması durumunda kapıları ıslak bez yardımı ile tıkanacak hale getirin. İtfaiye personelinin rahatça çalışabilmesi için yangın bölgesinden güvenli alana doğru uzaklaşın. Unutmayın, güvenlik önceliğinizdir. 112.